Kılıç abim selam söyledi.
Ve aleyküm selam. Buyursun.
Süleyman Çakır'ın infaz edilmesini istiyor.
At izi it izine karıştı. Şahin arkadaşlarını yanlış tanımışlar. Biz silah olmayız. Silahı tutan el oluruz. Merde değil, namerte doğrulturuz. Çakır'a bu cezaevinde yapılacak bir hareketi ev sahibi olarak şahsımıza yapılmış addederiz. Kılıç da iyi bilir ki kılıç kınını kesmez. Hadi eyvallah.
İvedilikle diyor Şahin Bey. Yarın sabah naklinizi gerçekleştireceğiz.
Zannediyorsun ki ben buradan gittiğim yerde rahat edemem. Ama sen burada edersin. <laughs> Nah edersin.
Benimle ne alakası var Şahin Ağa?
Nah deyince aga, ıh deyince bey. Bana bak müdür bey. E tipi, F tipi, H tipi. Alfabeyi biz yazdık. İster fırtına kopsun ister tipi. Bizim kalemimiz kimin elindeyse kırsın atsın. Yoksa mürekkebin yerine kan doldurmasını biliriz. Hadi eyvallah.